Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı lahana sarması yapacağız arkadaşlar. Daha önce hiçbir yerde izlemediğinize adım gibi eminim. Bu videoyu atlamadan izlerseniz eğer nasıl yapacağımı da göreceksiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani çok büyük kolaylık. Hem zamandan tasarruf hem de gözümüzde lahana sarmasını büyütmemiş oluruz. Hemen aklımıza düşünce kalkıp şipşak iç hazırlayıp rahatlıkla yapabiliriz. Ee, öncelikle iç hazırlamaktan başlayacağım arkadaşlar. Çünkü lahanayı haşlamayacağız dediğim gibi. O yüzden hemen iç hazırlamayla başlıyorum. Öncelikle üç tane soğanım var. üç küçük soğanı bu şekilde dörde bölüp atıyorum. Şöyle bir diş sarımsak. Şimdi bunları bu şekilde çekeceğim. Evet arkadaşlar, ocağımın altını açtım. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Daha sonra kıymış olduğum soğan ve sarımsaklarımı ekliyorum. Şimdi bunları bu şekilde kavuracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanlarım gayet güzel kavruldu. Acı suyunu da çekti. Bu aşamada iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası. Bunları bu şekilde e, salçanın ekşi kokusunun çıkması gerekiyor. Biraz böyle yağda kavuracağım soğanlarla birlikte. Evet arkadaşlar, salçamı da kavurdum. Şimdi pirincimi ekliyorum. Şöyle yıka-, e, yıkamış olduğum iki su bardağı pirincim var. Bardak ölçüm bu arada iki yüz milimlik su bardağı. E, ve bir çay bardağı da yıkamış olduğum bulgurumu ekliyorum. Bulgurlar ıslak olduğu için bardağın içinde şişmişler. Bayağı bir zor çıktı. Bunları bu şekilde kavuracağım. Pirinç ekledikten sonra yağımız az gelebilir arkadaşlar. O yüzden ben biraz daha yağ ekleyeceğim. Böylelikle tam bir su bardağı yağ eklemiş oldum. Evet arkadaşlar, bu aşamada baharatlarımı katıyorum. Baharatlarımda iki tatlı kaşığı pul biberi, iki tatlı kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı şeker var. Bunu bu şekilde ekliyorum.
Şimdi şöyle iki tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Tuzu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Baharatlar şimdi lezzetine lezzet kat-, katacak. Özellikle reyhan gerçekten, e, daha önceki videomda da söylemiştim. Lahana dolmasına, lahana sarmasına çok yakışıyor. Bu aşamada arkadaşlar yazdan yapmış olduğum melemenimin şöyle bir çay bardağını ekliyorum. Melemen yoksa siz de bir tane domates de rendeleyebilirsiniz. Şöyle bir su bardağı su ekliyorum arkadaşlar. Ve altını kısıp suyunu çekmesini sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içim, e, suyunu çekti ve gayet güzel hazır oldu. Şu an gelen kokuyu size anlatamam. Bu aşamada arkadaşlar şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Yarım çay bardağın yeterli. Şimdi doğramış olduğum altı yedi dal maydanozum var, onu ekliyorum. Şimdi içimin daha çabuk soğuması için başka bir kaba aktarıyorum. Mümkünse cam bir kap olsun. Tavamı yıkamayacağım arkadaşlar. Direkt bu şekilde kalsın. Öncelikle lahanamızın şu kök kısmını şöyle şu şekilde kare şekilde keseceğim. Yaprakların daha rahat çıkması için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lahanamın kök kısmını aldım. Lahanamı ters çevirdim ve önce bir kare yapıyorum buraya. Sonra bu tarafa. Bu şekilde kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapraklar gayet kitap gibi mübarek. Şimdi bunu böyle poşetime aldım. Lahana yapraklarımı poşetime koydum bu şekilde. Poşetimin şimdi ağzını bağlıyorum ve şimdi bunları mikroveleye veriyorum. Yani mikrodalga fırına koyuyorum. Kapağını kapattım. Şöyle iki buçuk dakikaya alıyorum. İki buçuk dakika beklemesi yeterli. Evet arkadaşlar. Şimdi yapraklarımı çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi poşetin kabalığı bile inmiş. Bakar mısınız?
Çok güzel. Bakın. Bu şekilde böyle gayet de güzel haşlanmış gibi oldu gördüğünüz gibi. Poşette de kapalı olduğu için öyle bir zararı falan da olacağını düşünmüyorum açıkçası. Bakın. Bakın. Hemen sarmaya geçeceğim. Öncelikle şöyle kötü yapraklarımı tencereme diziyorum. Eğer olur da hani suyunu çekerse dolmalarım yanmasın diye bu şekilde kalın tarafları bu şekilde tenceremin dibine diziyorum. Şöyle. Bu şekilde dizdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi dolmalarımı sarmaya başlayacağım. Bakar mısınız? Gayet güzel yani. Şöyle bir kaşık aldım. Biraz böyle yayıyorum ki incecik olsun. Kenarlardan içe katlıyorum. Ve sıkıca sarıyorum. Bu şekilde. Bu videodan sonra artık lahana haşlamaya son diyorum. Bu şekilde. Hem çok riskli de olmaz ama çok haşlandı, dağılacak falan riskimiz de olmaz. Direkt bu şekilde bakın gayet güzel sardım. Şöyle buraları sıkıştırıyorum ki kıymalı olmadığı için pirinçler çıkmasın diye. Bakın. Gibi lahanalarımı sardım ve üzerine sosunu hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı biber salçası. Şöyle bir yemek kaşığı da domates salçası. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ. Ve şimdi suyunu ekliyorum. Kaynar su ekleyeceğim. Öncelikle az bir şey su damlatıp salçamı iyice açıyorum.
Pürüzsüz bir kıvam olması gerekiyor. Böyle karıştırınca sıcak suyun etkisiyle zaten hemen açılacaktır. Bu aşamada arkadaşlar zeytinyağlı olduğu için şöyle yarım tatlı kaşığı şeker atıyorum. Çok yakışıyor. Annem hep öyle yapar. Evet arkadaşlar, kenarlardan suyu görünene kadar dökeceğim şimdi her tarafına. Bu kadar su koymak yeterli arkadaşlar. Kenarlardan görünmesi yeterli. Üzerine kadar çıkmasına gerek yok. Ee, şimdi üzerine şöyle tekrar reyhan gezdiriyorum. Sosunda da olsun istiyorum. Şimdi ağzını kapatıyorum arkadaşlar ve suyu kaynayana kadar yüksek ateşte olması gerekiyor. Suyu kaynadıktan sonra kısacağım altını. Ve sonra kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolmamın suyu kaynamaya başladı. Şimdi ağzını kapatıp şimdi altını kısıyorum. üçe alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolmalarım pişti. Böyle servis tabağıma da aldım. Şimdi üzerine şöyle bir yemek kaşığı tereyağı erittim. Bunu böyle üzerine gezdireceğim. Tereyağı dolmanın lezzetine lezzet katıyor. Bunu annem hep bu şekilde yapardı. Çok lezzetli olurdu gerçekten. Bir üzerine şeker serper, bir de böyle tereyağı gezdirir. İnanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şöyle görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel görünüyor. Hemen şöyle tadına bakıyorum. Şöyle kenarından alacağım. Üstünü bozmak istemiyorum. Şöyle iki tane aldım. Şöyle batırdığınız anda hemen batıyor gördüğünüz gibi. Bu demek oluyor ki sarmam çok güzel pişti ve düşmediği için de bakın ki içi de gayet güzel tok bir şekilde yani. Dolu dolu. Taş gibi dolma oldu yani. Şöyle aç. Bakın hemen. Şöyle hemen bir basmada gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Lokum lokum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli ve yani dediğim gibi hiç su koyup haşlamaya gerek yok. Direkt o şekilde yaparsanız, siz de benim gibi yaparsanız böyle lokum gibi lahanaları kısa bir zamanda e, sarmış olursunuz. Hmm, süper. Harika. Çok lezzetli. Evet arkadaşlar.